Raporlara göre Simay'ın annesinin vurulduğu silahla Ferhat'ın vurulduğu silah aynıymış. Siz kavga ederken Ferhat'ın silahını yere düşürmesi şansına olmuş. Belli ki kendi silahını kullanmamış. Sen de intikamını babam aldığı için öfkelenme. O seni korumak için yaptı. Kim kim diye de gezinme ortalıkta. Bırak işte. Olan babam olacak yoksa. Adam cezasını buldu. Öldü işte, kurtulduk. Zaten etrafında bir sürü pislik adam varmış. Polisler. Bu Mecit diye bir adam var, ondan şüpheleniyorlar. Bütün dikkatleri onun üzerindeyken dikkatleri babamın üzerine çekme.
Versene telefonu.
Ne yapacaksın?
Vereceksin mi şu telefonu?
Bak sakın komiseri falan arayayım deme. En ufak bir şüpheni bile paylaşma. Kuzey bak, babam bu yaştan sonra hapislerde yatamaz. Kalbi dayanmaz buna. Sırf ben söylüyorum diye de inatlaşma benimle. Ferhat için yaşadıklarımız yeter artık. Babam için sessiz kal işte.
İki gecedir uykusuz mahvoldun oğlum. Biraz yatıp uyusaydın bari. Vallahi perişan oldun. Nasıl duracaksın bütün gün böyle ayakta?
İyiyim, idare ederim.
Hadi gel yavrum kahvaltını et de biraz kendine gelirsin. Bak sana kendi ellerimle yumurta yaptım. Anneciğim. Oğlum şu saçını kurutsana banyodan çıktıktan sonra hasta olacaksın. Dün gece kıyametler koptu evde. Ebru Hanım telefonla konuştu geç saatte. Sonra apar topar çıktı gitti. Ta Neşe sonra geldi. Banu'yla odaya kapandılar. Bır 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 bır. O ona, o ona. Birbirlerine girdiler. Görsen var ya bağırış çağırış.
Laf arasında Ebru Hanım'ın Barış'la konuşmaya gittiğini duydum da orada ne konuşmuşlar, ne olmuş, ne bitmiş onu duymadım. Ama bir köpürdü Banu, aklın durur oğlum. Sen bir şey biliyor musun? Ne olmuş, ne konuşmuşlar?
Bilmiyorum anne. Dedin ya Banu erken çıktı diye. Ben de yeni geldim.
Ne bileyim, belki telefonda falan konuşmuşsunuzdur dedim.
Konuşmadım kimseyle.
İyi canım, ne kızıyorsun? Hadi oğlum şu baldan da iki kaşık ye, güç verir, enerji verir anneciğim. Güney, bak bakayım. Annem gözlerinin altı çöktü yavrum iki günde.
Babamı görmeye gelecek misin hastaneye?
Gelmeyeceğim.
Adam yoğun bakımda.
Hiç ısrar etme Güney. Gelmeyeceğim. Bütün bu sıkıntıların başı o. Kuzey ondan yüz bulmasaydı bu kadar büyümeyecekti iş. Adam gibi bir dursaydı Kuzey sinip otururdu. Bize yaptığının onda birini bile yapmadı.
İyi de hasta şu an adam. Gelmen gerekiyor yani.
Yıllarca yanında oldum. Her şeyine katlandım. Kıymet bildi mi? Bilmedi. Vallahi hiç kusura bakmasın. Eğer bu bahaneyle onu affedeceğimi zannediyorsa hiç heveslenmesin.
Ne heveslenmesi anne ya? Adamcağız hasta yatıyor.
Bana bak Güney. Bak sana söylüyorum. Bir daha ne o eve giderim ne de o mahalleye. Benim için bitti gitti artık. Kapandı. Yok o defter.
Misafir köşkü tamamen boşaltılıp temizlenecek bugün. Ustalar girsin hemen baksınlar. Eksik gedik ne varsa tedarik etsinler. Boya badana acilen yapılacak.
Baş üstüne.
Tamirat işleri de halledilsin. En geç hafta sonuna kadar yeniden oturulur hale getirilmesi lazım.
Merak etmeyin efendim.
Hayrola, misafir mi geliyor Ebru Hanım?
Hayır. Barış eve dönüyor. Cemre ile. Misafir köşküne yerleşip bundan sonra burada bizimle birlikte yaşayacaklar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.